Evet. Saçmalıklar ülkesi Montenegro'dan, Kotor'dan herkese herkes. Şimdi biz bir yerde kalıyoruz, tamam mı? Öyle geldik, çok güzel böyle şeyin içinde, kalenin içinde tarihi marihi falan böyle. Şimdi bir tane odamız var. Orası da bu. 16 numara. Böyle odaya buradan giriliyor işte, oda falan. Böyle göstermeyeceğim odayı. Ama şimdi odanın içinde tuvalet yok. Ama nerede var? Buradan geçiyorsun böyle tarihi bir koridordan. Bak ne yazıyor? 16 numaranın odası. Böyle anahtarla geliyorsun buraya. Böyle yapıyorsun. Açıyorsun ve böyle saçma bir banyo. Böyle banyondan aşağıdaki tarihi yerleri görüyorsun. Mesela bu da odanın manzarası. Yani camı işte, camının baktığı yer. Böyle karşımızda terk edilmiş bir eski bina. Evet, burası da binadan çıkış. Geceleri biraz korkutucu oluyor tabii. Demir parmaklık falan. Böyle sokağa çıkıyorsun.
Mimari kahvesi.
Selam hocam, nereye? Hop. Muhtar. Evet, kedinin gösterdiği gibi biz de bu yöne doğru gidiyoruz.
Evet, rehberimiz.
Rehber götür bizi hadi. Burada duruyor muyuz? Ne burası?
Burayı kokluyoruz.
Anlatıyor. Dur, burayı anlatıyor. Kokluyoruz burayı. Evet, bu kapı.
Tarihi halılar diyor.
Tarihi halılar.
Halı diyor.
Evet, şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz.
Bunu diyor şey yapan kör oldu diyor.
<laughs> Kral dokuyan.
Bunu dokuyan kör oldu.
Evet, şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Solunuzda gördüğünüz, boş ver, kuş varmış orada. Devam ediyoruz. Bu ara sokaklara gidiyoruz. Bakalım kedi nereye gidiyor. Hadi gel. Bu kadar mı? Tamam, görüşürüz. Kuyruğuyla el salladı, böyle yaptı. Arkandaki sokak güzelmiş. Burası Kotor'un girişi.
Bu eldivenimi algılamıyor.
Böyle şeyler var. Buradan da böyle şeyler var. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Zaten oradaydık ama o dışarı çıktık, bir daha gireceğiz içeri. Evet, buradan giriş yapıyoruz.
Posta kutusu.
Burası da yürümeyeceğimiz o surlar, kaleler. Şurada bir kilise var. Oraya da yürümeyeceğiz. İşte her şeyi güzel anlatan heykel aslında bu yani bir bakıma.
Bunlar buradan böyle 1400 basamak mı çıkılıyor kaleye kadar?
Evet, şuraya kadar 1400 basamak. Burada arasında bir kilise var şurada ama biz hiçbirine yapmayacağız. O kadar çıkamayız. Sonuçta ermeyeceğiz yani. Şu ana kadar nasıl buldun Kotor'u?
Güzel. Kotor güzel. İnsanları değil ama. Hiç nerede benim ülkemin cana yakın, yardımsever insanları yok.
Irmağın akışına.
Ölürüm. Geliyor. Bak çamaşırını asmış oraya. Kilise değil mi? Kilisenin arkası değil mi burası? Çamaşır var orada.
<laughs> Merhaba. Soru sorman lazım. Röportaj böyle bir şey.
Nasıl buldunuz burayı?
Kotor kalesi güzel. Kalenin içi güzel. Eski, sessiz, sakin, soğuk. Çok soğuk. Ama ben de sana katılıyorum. İnsanlar çok cana yakın değil.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Soğuk. Çok soğuk.
Üşüyor musun şu anda?
Yok, ayaklarım üşüyor.
Evet, ben sana dedim Converse giyme diye.
Ben de ama ırmağının akışına ölürüm tü. Çay çok istiyorum, çay.
Öyle yapıp aşağı doğru kaybolsana. Her yerde şurada tiki olan var. Efes'te gibi bir şey.
Biz hala Montenegro bayrağımızı alamadık. Ya Budva'dan dönmeye de biliriz.
Onun yolundan geçeceğiz.
Tabii canım, bu dandik.
Bu abiye 9 euro vermem.
Dandik bu.
8 euro. 8.
Oo, merdiven nasıl öyle?
Anladılar rehber olduğumu tabii. Uhu, pislik. Ama bakın neyce yazıyor burada. Tabii ki de Türkçe.
Ne yazmışlar?
Sigara paketi Türkçe. Türk paketi sigarası yani. Türk sigara paketi. Köprücü, köprüyü indir. Buradan indireceğim. <laughs> İndir köprüyü. Evet, köprüyü indir. Karşıya geçebiliriz artık. Bu şu arkamda gördüğün bak bir köprü var ya. Şöyle kapaklı. Bak şuradan açılıyor, kapanıyor. Bu hani kale kapanıyor, elini çeken oynamıyor bir kapı bu. Kale bu.
Çekti buradan uçursun.
Ya ama ben bunu göremedim ya. Göremediğim şeye gidip nasıl uçurayım? Çok iyi ya. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim.
Eski kafalardan kalma. Köprüler möprüler, savaşlar bir şeyler.
One slice this one, one slice this one.
Bak. Ondan da yemeyeceğim mi? Tamam.
Koluma mı döküldü?
Evet. Kotor da bitti.
Kotor da bitti.
Kotor da bitti. Ve finito.
Geldiğimizden beri yemek problemi yaşıyoruz. Geldiğimizden beri yemek bulmak için mücadele ediyoruz ve bugünkü mücadelemizde yine kapalı olan bir sürü yerden açıklarından bir tane bulduk ve böyle asla geleneksel olmayan iki tane yemek söyledik. Evet, son gün. Artık yola çıkacağız buradan. Arnavutluğa geri döneceğiz. Oradan da uçağa bineceğiz. Ve inanmazsınız, hala bayram. Para çevirmemiz lazım. Bankalar kapalı. Niye? Çünkü Ortodoks Christmas'ıymış şu an. Of, artık alıştım ya. Yani bir şeylerin kapalı olmasına artık çok alıştım. Şu an bütün dükkanlar da kapalı. Niye? Çünkü Christmas. Ne? Ortodoks Christmas'ı. Bugün 6'sı. 7'sinde başlıyor Christmas. Neyse, yine bakacağız, bulacağız bir yol. Çok kolay gibi gözüküyor değil mi gezmek? Hiç kolay değil. O kadar hiç kolay değil ki. Sadece uğraşmakla geçiyor %90. Böyle bir %10'luk kısım var. Aa ne güzel yermiş ya falan yapıyorsun.
İstediğim şeyi yakalayamadım.
Bugün tam bir Karadağ var diyebilir miyiz? Hadi güle güle de Karadağ.
Bye bye.
Çok özleyeceğiz. Hocam oradan ama arabayı burada iade edeceğiz. Çünkü arabayı iade etme yerine geldik. Ve birazdan havalimanına doğru gideceğiz. Bye bye. Bye bye Albania. Bye bye.